Ben Özge. Sakarya Büyükşehir Belediyesi Çözüm Masası'nda çalışıyorum. Benim için hiçbir sorun çözümsüz değildir.
Ben Özge, Sakarya Büyükşehir Belediyesi zabıtasıyım. Çarşının huzurunu ve düzenini ben sağlıyorum.
Ben Tuğba. Sakarya Büyükşehir Belediyesi Engelli Hizmetleri Biriminde çalışıyorum. Engelsiz bir dünya için buradayım.
Ben Derya, Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nde otobüs şoförüyüm. Güvenilir ve huzurlu bir seyahat için gece gündüz direksiyon başında ben varım.
Ben Nihan, Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nde mühendisim. Mesleklerde cinsiyet ayrımı yoktur. Kadın isterse her meslekte başarıyla çalışabilir.
Ben Melike, Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin işaret dili tercümanıyım. Sakarya'nın konuşan ellerinin sesiyim.
Ben Sümeyye, Sakarya Büyükşehir Belediyesi basın ofisinde çalışıyorum. Bu şehrin en güvenilir haber kaynağı benim.
Ben Gamze, Sakarya Büyükşehir Belediyesi Tıp Merkezi'nde hemşireyim.